Az önce uyandım ve YouTube'a baktığımda şoke oldum. Altar çok büyük bir ayıp yapmış. Stannis Baratheon denen ucubeyi demir tahta oturtmuş. Açıkçası demir tahta kimin oturup oturmadığı benim çok da umurumda değil. Çünkü biz demir tahtla veyahut yeşil toprakların işleriyle ilgilenmiyoruz. Çünkü bizler demir doğumluyuz ve bir zamanlar Fatih'tik. Dalgaların sesinin duyulduğu her yerde bizim hükmümüz geçerdi. Kardeşim soğuk ve kasvetli kuzeyle mutlu olmamızı istiyor. Yeğenim ise daha hızlıyla. Ben size daha fazlasını vereceğim. Euron, Euron, Kral Euron.
But if you close your eyes, does it?
With my big cock. I had some things to take care of with my big cock.
Evet. Çocuklar, Stannis'ler eğlendi. Şimdi sıra gerçek has agaların eğlencesinde. Sıra demir doğumlularda.
We are ironborn. We're not subjects. We're not slaves. We do not plough the fields or toil in the mine. We take what is ours.
Evet, bu konuşmadan sonra hangi ülkeyi ve hangi başarıma gideceğimi anlamışsınızdır. Bugün Danimarka olarak oynayacağız. Neden Danimarka? Yeni güncelleme hem bu bölgeyi değiştirdi. Aynı zamanda The Iron Price başarımını almak istiyorum. Bu ne demek? Danimarka olarak Britanya'yı istila edip Danelaw bölgesine ele geçirip daha sonrasında korlayıp daha sonrasında kültürlerini Dane yapmak olacak amacımız. Kolay değil ama eğlenceli olacak diye umuyorum. Aynı zamanda yeni update'i de incelemiş olacağız. O zaman başlayalım. We do not sow.
What are our words?
We do not sow.
We do not sow.
Evet, Danimarka. Şimdi Viking köklerimize dönmeden önce sizlere Danimarka'nın durumundan ve Kalmar Birliği'nden biraz bahsedeyim. Gerçi Kalmar Birliği'nden İsveç videosunda bahsetmiştim, dediğim gibi Danimarka ne yapıyorsunuz lan diyor. Bunlar da okey abi diyor. Danimarka'nın bu önderlik ettiği Kalmar Birliği dediğimiz varlık yaklaşık bir 1500'lülere kadar, 20'lere kadar hatırlamıyorsam devam ediyor. Daha sonrasında ay senin gibi arabanın ben koyayım. Geç hadi geç. Neyse. <clears throat> Bu Kalmar Birliği dediğimiz birlik 1500'lerde yine dediğim gibi Danimarka Kralı 2. Christian'ın Stockholm'de bağımsızlık isteyen İsveç soyluları katletmesine kadar devam ediyor. Tabi bu ters yapıyor bir nevi. Daha sonrasında Gustav Vasa önderliğinde, bizim 2. Gustav değil bu, ilk Gustav, İsveçliler baş kaldırıyor. Daha sonra Malmö Antlaşması'yla Kalmar Birliği'nden resmen ayrılıyor. Tabi birlik dağılmıyor. Zira 1800'lere kadar Norveç'te Danimarka'yla birlik halinde olmaya devam ediyor. Yani anlayacağınız Norveç bizim öz oğlumuz, bizim sadık oğlumuz. Bu da patates kızartması.
İsveçlere biz zulmedeceğiz. Bizler demir doğumluyduk. Bir zamanlar Fatih'tik. Dedik bunu. Yani amacımız dediğim gibi Iron Price başarımını almak için sürüldüğümüz bu zengin topraklara geri dönmek olacak. Tabii öncelikle bir ordu kuralım kendimize. Daha sonrasında rivallerimiz. İngiltere güzel bir rival. Polonya'yı rival almayın. Ama Litvanya'yı da almayın. İskoçya'yı alalım. Novgorod'u da alalım. Gayet güzel. Daha sonrasında da Estate'lere gelelim. Hani görüyorsunuz neyi verdiğimi.
Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Daha sonra Mobility'ye gelelim. Şunu verelim. Şunu verelim. Bu. Bunu sonra vereceğiz. Bunu da sonra vereceğiz. Gerçi ben büyük ihtimalle bunu vermeyi unutacağım ama olsun. Lan oyun devam ediyormuş. Şunu ver. Şunu ver. Ve bunu ver. Tamamdır. Evet, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Dur dur dur. Hop hop hop. Tamam. Yes sir. Ha. Neden? Allah aşkına müttefik. Müttefik lazım. Dostlarım.
Minas Tirith'in işaret kuleleri. Kuleler tutuşturulmuş. Gondor yardım çağırıyor.
Elim ayağım titriyor. Gel. Bir. Hemen bir Gotland'a saldıralım. Gotland'ı geri alalım. Borç çekeceğiz. Borç çekmeyin. Direkt buraya koşup Independent Burgers gidelim. Gotland'ı ana vatanı geri döndürdük. İsveç bildiğimiz gibi. Ben diyor bağımsız olacağım diyor. Olamazsın kardeşim. Trade embargo. İngiltere'ye trade embargo atmamız gerekiyormuş.
Tabii efendim.
Allah abi. Nasılım? Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım İsveç bağımsızlık istemese. Tamamdır. Hadi canım. Açıkçası Norveç istediğin kadar ağlayabilirsin, dava açabilirsin. Aa. Dur Norveç. Yapma. Brandenburg. Neden Brandenburg istiyorum? Teutonları tutacak bir güce ihtiyacımız var. Revali istiyorum açıkçası. Evet. Öncelikle orduyu şuraya takviye edelim. Daha sonrasında oradan o donanma ne? Bende de kaptan var lan. Hem de bende demir kaptan var. Victorian Greyjoy gel buraya gel. Gel.
<laughs> Ne alaka koyayım? Tamam, burası biraz kötü ama <laughs> o kadar da değil hani. Liga, seni full annexlememe izin veriyor musun? Çok teşekkür ederim dostum. Çok iyi. Görev ağacından tamamladığımız için bakın şurada şey diyor ki Estonya artık sizin için diyor. Accepted culture diyor. Yani daha ne olabilir ki? Bu ne oğlum, utanmadın mı? 1-0-1 kızı bana gösterirken woman. <laughs> Dal lan, dinleyeceğim. Oha, ne oldu orada? 44 bin kişi ne ara geldi lan buraya? İş ordusu yok şu anda. Bitti. <laughs> Evet. Polonya korktuğum gibi savaşın dışına çıktı. Nitekim İsveç'in bizim şeyimizi koruduk. Hani şu anda White Peace yapabiliyoruz. Açıkçası kazanabileceğim bir savaş değil şu anda. Var yorgunluğum çok fazla. Bununla beraber Burgonya'nın kuvvetleri geldiği anda ben öleceğim. O yüzden çok da uğraşmak taraftarı değilim. Of! Olabilecek en yanlış kararlarla en kötü şekilde ülkeyi yöneterek bir savaşa daha girdim. Keşke Norveç'i kendime rival yapmasaymışım.
Yeah, yeah?
Ah, sen ne alakasın? Neden? Çık, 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 çık. Bebeğim, ne istersin benden?
Muradınızı derhal söyleyiniz.
Toprak istiyorum.
Sana feda olsun orası.
Al evladım.
Sana feda olsun. Diplomatik zekamızla Osmanlı'yı da başarıyla kendimizden uzaklaştırdık ve Norveç'te şu şekilde bir barış yapıyorum. Haddini bil köpek. Hadi canım. Şu şekilde Novgorod'la da barışımızı yaptık ve Danish Russia'yı kurduk. Oho! 6 6 6. Sana layık olduğun ismi vereyim. Aşağı.
Şu oyunun ufacık ülkeler yüzünden beni uğraştırması kadar nefret ettiğim bir şey yok. Bu şekilde bir barışla İskoçya'ya hakim oluyoruz. Oy! Sonunda. Çok güzel oldu. Kaldı çok az. Sana hemen Grand Provence deyip alt level'a takıl. Galiba Swedish şeyini ben tetikleyemedim. Oyunun başında isyan. Ha. Evet. İsveç katliamını gerçekleştirdik. O tarihsel, o videonun başında anlattığım Stockholm katliamını gerçekleştirdik. Bu da İsveç'le aramızı bir hayli bozdu elbette. Bugün ne öğrendik? Bazı ülkelerin vatandaşları soylularının çağrılıp katledilmesinden hoşlanmıyormuş. Ben bunu bilemezdim şahsen. Event'e bak. Bir dakika, oyun dondu. Oyun dondu. Oyun çalışmıyor. Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, oyun çöktü lan. Allah Allah. Oyun çöktü. Çok çok ilginç ya. Legitimacy'yi fulllemem lazım. Hemen acımadan verdik. Evet. Artık Kalmar Union'ı çok daha tatlı bir şeye çevirdik. Hani Nobility Influence falan da geçti. Yeni bir government'a geçtik ve trade center'larımızı yükselttik. Seni artık integrate etmeye başlayabiliyoruz. 11 yılda çok güzel. Ve bunu azaltabiliriz. Nasıl? Şunu alırız. Kaça indirdin? 10 yıl. Nobility'ye gideriz. Orada şu var. Kaça indirdin? Hiçbir şey indirmedi. Dert değil. Ne alakası var? Hemen adına güzel bir şey koyalım. Para almasam da açıkçası sorun yok. Neva'yı alırsak eğer lehleri savaşa çekebiliriz. Dal o yüzden direkt. Hiç düşünme bile. Gel abim benim ya. Gel abim benim ya.
Evet. Bu şekilde. Artık İngiltere istilasına resmen başlayalım yavaştan. Roxburghshire için. Polonya gelmeyecek. Bunu biliyoruz. Ama Fransa'ya saldırır. Fransa bizimle gelir. Hani Fransa... İngiltere artık herhangi bir tehdit olmayacak bizim için. Sen ne ara ordu kurdun lan? Senin ölü olman gerekiyordu.
Were you killed?
Sadly, yes. But I lived.
Evet, İngiltere ile aramda gelen bu savaş beklediğimden daha zorlu ve yorucu geçmesine rağmen kazandık. Hemen kazanımlarımızı şöyle alalım. Bu şekilde. İskoçya hakimiz. Bir tane ilerledik. Tertemiz. Bu arada Tion'u başarıyla vassalladık. Kanka öyle mi olmuş ya? Çok kötü olmuş. Çok geçmiş olsun. Cenazene gelirim be. Yani o sıkıntı yok. Ya alabilirim. Tamam. İngiltere ile böyle bir barış yapacağım. Çok iyi. Aynı zamanda şey için, Iron Price için gerekli olan her yeri artık almış bulunmaktayız. Aa, inherit mi? Ne? Neden? Great Britain nasıl kuruldu oğlum bu hal? <laughs> Dalga mı geçiyorsun? Londra yok. Great Britain nasıl kurulabilir? Evet. Aa, başarım aldık lan. Brick by brick başarımını da aldık. İsveç'i de yuttuk. Oh be. Empire'da olduk. İskandinavya'yı kurduk. Yes please. Hadi. Şükür. Şimdi ne vakti? Elbette ki dinimizi değiştireceğiz. Protestan yapacağız. Bu şekilde artık rahatlıkla. Soykırım yapmak için din değiştirince benim yüz hali. Evet. Bitmek üzere. Bitti ve Iron Price. We do not solve dedik. Yola çıktık ve en sonunda muzaffer olduk. Başarımı aldık. Hele şükür ya Rabbim ya. Of. Kolaydı. Hiç zorlanmadık. Şimdi ne diyoruz? Avrupa'sında, İskandinavya'sında da. Ben gidiyorum.
Oh be. Yemin ederim dünya varmış. Şey bitti. Video bitti. Danimarka olarak başladık. Yeni update'te gelen güncellemeyi de bir deneyimlemiş olduk. Güzeldi, keyifliydi oyun bence, eğlendim. Büyüdük, güçlendik. Bütün şu bölgeye hakim olduk. Daha sonrasında da, daha öncesinde daha doğrusu buraya çok daha geç hakim olduk ama Britanya'ya çıktık. Adaya yine eskisi gibi hakim olduk. Ve kültürü bu sefer değiştirerek başarılı olduk. Hani Norse'ları buraya başarıyla yerleştirdik. Güzel bence gayet. Daha sonrasında buraya veda edip İskandinavya, özür dilerim, İzlanda'ya geçtik. Ben İzlanda'yla mutluyum şahsen. Evet. Bu kadar. Keyifliydi. Açıkçası Danimarka'nın veya hani ben bu Iron Price başarımının bu kadar keyifli olacağını tahmin etmemiştim. Yine de bayağı bir eğlendim Danimarka oynarken. Bence güncelleme çok güzel olmuş. O zaman hemen timeline'ımızı açalım. Buradayız.
På våren i 1066 ei ferd vart førebudde. Maktglad kong i Noreg rådde og leidang bau yvir landet. Eit 195 skip til Orknøyjarlen dei sigla vest, og Torfinn jarl sine søner lest eit 104 langskip. Komne fram til Jorvik by, då fyrste slag det gnydde. Jarlen Mure Kåre fall og Valtjov jarlan flydde. Harald og Toste fram dei for, men Valtjov jarlan til dei svor, dei riddarar av kongens bord, de møter ved Stamford brua. Harald og Toste neste dag dei brynjelause gange.